Olayı bir anlatın. Bana Hıçı. bağırma. Bana bu şekilde bağıramazsın. Bir. Hayırdır ya? Ne oldu sana son zamanlarda? Ne dedim ben, ben şu an ben bağırıyorsun. Ben. bağırıyorsun? Kendine gel. Niye mi? bana bağırıyorsun? Kendine Bak gel. Bir, bir şey Bana yükselemezsin. Kendine gel. gel. Yükselemez Kendine yanlış olduğunu söylesen bile bana bu şekilde bağıramazsın. Ben sana bağırmadım. Öyle bağırdım. Bağırmadım. Görüyorsun bu, de. Bu, bu, bu yaptığını asla unutmayacağım. Bana Unutma bana bağırma. Bir daha bağırırsan yine aynı Öyle şey yaparım. İndirmiyorum. İndirmiyorum böyle indir beni İndirmiyorum. Bak kendine gel. Tamam mı? Bak kendine gel. Sen Yaptığın, kendine Yaptığının böyle. farkında bile değilsin ya. Hayırdır Sen Hayırdır farkında ya. mısın? Çocuk muyum ben bana bu Sen şekilde azarlanmış gibi ya? Ben şey ya? yani senin o bu şekilde azarlanmış gibi şey Al abi boydan. Ozanın tişörtünü hatırlayanlar. Aşkımın. Yudur net. Aşkımın hediyesi. Evet. Ben de bir Tuğ Osman olarak. Çok yakışırız. Keşke hep onu giysen. Hep mi? Öyle deme giyerim şimdi ha. Ne yapardım neyim Seni bir gün görmesem. Seni iyi bir duymasam. Ne yapardım neyim ben. Gitme gitme. Ay evet ya. Hep kaçırıyorsun. Hep kaçırıyorsun. Neyse blank içinde yani. Yansın geceler. de seni yakıştırıyorlar Ahmet'e. Aa. Bugün Aa. öyle konuşuyorlar. Başka bir yerde miydi? Ahmet'in haberi yok, yok. Ahmet A diyor. <laughs> İyi giderken tam bazı olaylar oldu. Açmak istemiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Açayım mı ya da yani? Niye? Açalım Aç. olayı. Ha yok. Orada. <gülüyor> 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 <ve> <gülüyor> <acay> <laughs> Ahmet olmak istiyorum ben. Ya, ya bir ilgin de yani yaş Ben falan. demedim yani öyle bir şey. şey. Yaş yani dedim. Aa, de ben de kim dedi de onu? yaş sendromu ona girmiş işte yapamamış falan böyle şeyleri söylemeyelim. Işte. Ben gerçekten şey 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 çıkmak Hayır, hayır. neyinden hoşlandın? Komik, eğlenceli. çok komik bence de. Bir şey, şaka var mı? Şey yok. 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 Daha önceki 5 dakikalar zaten, zaten yok. Barış. Para para belanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişler. Kaderim tanrıya emanet. Çok da büyük durmuyor yani. Bu sen küçük durmuyor ki bebek gibi duruyor. Evet. filan da kesilir fişim Kutu kutu pense değil mermi Hadi bir daha dene geldi Ben değil anlatsın kendi Kandıran kaçtı üstü fendi Bastar ruhuna gel gel Kardeşim yanımda pan ter. Manitana bastım en gel Sürdüm namlıya son kez Aşkım aşkım <laughs> Manyak ya Erdek erdek dediğin biraz oturaklı oluyor Şöyle mi? Anladın mı? Ne <laughs> dedi? <laughs> Kim dedi bize renk yok öyle bir şey dedi kim dedi onu? Onur dedi. Ben söyledim. Onur sen de susuyorsun susuyorsun boş konuşuyorsun konuşma ya. Ne diyorsun ya bir saniye. Ne, kişiler... ne alaka sen reyting için mi konuşuyorsun ne alaka? Sustur ne ben Burak'ın köpeği miyim bu arada? Sustur ne alaka?